Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars oynayacağız. Hileli Brawl Stars'ta daha yeni hesap açtım arkadaşlar. Yeni hesap açtığım için Hileli Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel karakterler çıkar arkadaşlar. Bu videomuz maksimum 4 dakika sürecek arkadaşlar. O yüzden fazla bir şey yapmayacağız. Hemen kutumuz hemen başlayalım. Tamam. Evet. Arkadaşlar ben başladığı zaman videoyu duraklatıyorum. Başladığı zaman başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik. Şimdi dükkana girelim. Mega kutulardan başlayalım arkadaşlar. Çok yavaş çekiyor bu arada. Bakalım ne çıkacak dükkandan. İlkinden hiçbir şey çıkmadı. İki yazarsa karakter çıkıyor. Ama bütün karakterler falan geliyor. O yüzden vazgeçeceğim. Arkadaşlar ya çok kötü çekiyor internet. Bir yazdı, yine bir şey çıkmadı. Ben yine Brawl Stars'tan başlayacağım arkadaşlar. Hileli Brawl Stars gördüğünüz üzere. Hemen başlayalım büyük kutumuzla. İki yazarsa karakter çıkıyor arkadaşlar. Söylemek istiyorum. Bir yazıyor. Neden? Arkadaşlar bir iki yazsa çok iyi olur. 35 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Hileli de böyle arkadaşlar. 20 bile yazsa yine de hiçbir şey olmuyor. Savaş kutularından bir yazarsa karakter çıkmayacak. İki yazarsa çıkacak arkadaşlar. Belki bir yazarsa da çıkabilir, bilmiyorum. Bu videoda inşallah güzel güzel karakterler çıkartırız arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor şu an. Baktım. Arkadaşlar ne geliyor? Poco geliyor. Arkadaşlar bu hileli de çok bekletiyor ama ender veriyor ya. Çok kötü bir özellik bu. Arkadaşlar hilenin serisi çıktı. Daha yeni seri. Bölüm 1 bu arkadaşlar. Daha 2. Bu seriyi ben 10-20 bölüm yürüteceğimi düşünüyorum. Efsanevi 1.0.1. Tamam. Poco çıktı ya. Poco. Arkadaşlar burada hileliler güncellenmediği için bu hala 6. sezonda. O yüzden gördüğünüz üzere sadece burada büyük oyun, knockout falan var arkadaşlar. Yalnız yıldız var bir de. Evet, başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Hemen başlayalım yine mega kutulara.
2 yaz, 3 yazması lazım. 3 yazarsa direkt karakteri geliyor arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Devam. 3 yazıyor ve ne geliyor? El Primo geliyor. El Primo. El Primo. El Primo da geldi arkadaşlar. Bundan sonra 4 yazması gerekiyor. 3 yazınca karakter vermiyor. Belki gelebilir ama. 4 yazdı ne geliyor? 4 yazdı ve Pam geliyor. Pam geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Hadi bakalım. Yine 4 yazarsa çıkacak belki de, bilmiyorum. 4 ya da 5 yazması lazım. Arkadaşlar inşallah gelir. 3 yazıyor. 4 yazıyor, bir şey geliyor mu? Gelmiyor. 5 yazması lazım galiba. 4'ten bir şey geliyor mu? Yine gelmiyor. Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor ya. Sinirlendim. Bunu da birazcık bekledi. 4 yazdı, bir şey vermiyor ya. 5 yazsa çok iyi. Ama 5 yazmıyor. 4 yazıyorsun ya. Bari bir şey ver ya. Arkadaşlar bu arada ben video atıyorum. Şu ana kadar arkadaşlar şey bir tane bugün 7 yazdı. Videosu atmıştım. 7 yazmıştı gerçekten de. Video attım arkadaşlar. Çok iyi izlendi. 19 görüntüleme. 4 saat önce atmıştım. 19 görüntüleme. Like falan da atmamışsınız. Kanala abone de olmamışsınız. Videoları izliyorsunuz ama abone olup like atmıyorsunuz. Bunları öğreneceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani videoyu izleyip de kanala abone olmamayı geçin yani. Arkadaşlar neden hiçbir şey gelmiyor? Biz yine bir bakalım ya. Şuradan mı devam edelim? 2 yazarsa. Hadi bu 2. Hadi bekliyoruz. Hiçbir şey vermiyor 2 yazınca. 80 bak 70 olunca bırakacağım arkadaşlar. Mega kutulara basacağım. 10 tane daha mega kutu açarız, bırakırız videoyu. Çünkü arkadaşlar fazla bir şey gelmiyor.
Hadi bir tane çıktı. Hadi lan bir tane daha atalım. Bir şey vermedi. Şimdi Megalara devam edelim. 5 yazarsa iyi olur. 4 yazdı, bir şey veriyor musun? Vermiyorsun. Supercell böyle yapma ya. Bir şey yok ya. Bir karakter ver ya. Pardon, bir şey soracağım. Supercell dedim ya, bu hileli ya. Belki Supercell'e ait olmayabilir yani, onu bilmiyorum. Arkadaşlar 7 dakika olmuş ya. 8-9 dakika olsun, bırakacağım videoyu. Büyük kutu. Hiçbir şey vermiyorsun ya. Bir karakter gelsin artık. Arkadaşlar bu arada şunu göstermek istiyorum. Şurada bir forum.dunul.xyz var arkadaşlar. Ben onu normal Brawl Stars'ta denedim arkadaşlar ama olmadı. Yani geçerli bir kod değil. Boşuna yazmaya çalışmayın. 5 yazdı. Ne geliyorsun? Ne geliyorsun be? Lou geliyor. İşte budur. Lou geliyor. Lou. Çok iyi. Bir saattir kutu açıyoruz ya. Bir karakter gelsin. Gelsin. Oh be. Arkadaşlar bir seviyeleri yükseltelim böyle. Daha çok artıyor o zaman. Bu arada bir karakter çıkınca bütün şeyler geliyor arkadaşlar.
Let's do this. Let's go. Let's do this. El Primo! El Primo! Musical mayhem. Feel the power of music. Wow, that sucks. Lead guitar for the win! Wow, that sucks. Nothing to salvage. Nothing to salvage. My tools ain't for fools. I'll fix you up. Don't be crying. My tools ain't for fools. Bad to the code. Uncle Lou is here for you.
Evet arkadaşlar ya, video çok uzun sürdü ama ben sizin için yine de bu videoyu 11-12 dakika sürdüreceğim arkadaşlar. Sırf sizin için, ama siz de lütfen abone olup like atmayı unutmayın. O 2 yazdı ve yıldız gücü geliyor kimin? Poco'nun. Biraz diye. Bir Bak bundan gelecek %100 geliyor. Shelly'nin aksesuarı geldi arkadaşlar. Çünkü aksesuar ve yıldız gücü oranı olduğunda direkt hemen geliyor arkadaşlar yani. Onu biliyorum. Bak yıldız gücü. Bazen şaşırtma oluyor arkadaşlar. Yıldız gücünün içinde karakter de olabiliyor yani. Yıldız gücünün karakter de olabiliyor. Hadi bir iki. İki yazarsa sevinirim ya. Arkadaşlar bir iki son 2 dakika, son 2 dakika falan. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar ya onunla daha açacağım. Karakter gelmezse gerçekten videoyu belki kapatabilirim ya. Gerçekten sıkılıyorum ben artık. Bir yazarım. Öyle bir şey yok ya. İki. Abi ya bir saattir mega kutu açıyoruz. Yıldız gücü veriyorsun ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle de bir yükseltelim ya. Ama karakter çıksın yani. Mesela arkadaşlar. Oh be, şimdi bir yazınca direkt karakter geliyor arkadaşlar. Ay karakter diyorum ya. Yıldız gücü ya da aksesuar da geliyor. Ben nasıl unuttum? Koltuğun ya. Koltuğun da. Yok. Şey mi ya? Koltuğun böyle şeyde bir tane şey vardı. Yok ya. Neyse arkadaşlar, bu video çok uzun sürdü. Ben en iyisi videoyu kapatayım. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bazıları videoyu izliyor arkadaşlar. Videomu 4 saat önce attım. 19 görüntüleme, abonem hala 5 arkadaşlar. Hiç yükselmiyor. İzleyip de kanala abone olmayıp olmaz arkadaşlar. Kanala abone olun izleyip de. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.